Şu sol tarafa falan çıkamıyoruz mu ya?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Adam kostümü giydi.
Optimus Prime.
Ben Optimus Prime.
Aa, doğru, biraz şans işi gibi ama. Ben şu üçüncüye kafayı atacağım. Ya hak. Güzel. İyi gidiyoruz. Güzel. Abi çık. Çık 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 çık. <laughs> Of. Aa, son anda. <laughs> Bak kurbağa yerde kaldı. Amele sümüğü gibi yapışmış oraya. Hadi. Sanki ne arıyor? Bu ne? Bu koşma değil mi işte? Allah Allah. Yine bu bunu veriyor bak.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Hocam. Ha vallahi düştü aslında. <laughs> Tuttuğum adam elenmiş. En sonunda elendi. Ben bir şey yapmam. Bak yine roll out. Abi sürekli aynı oyunu verip verip duruyor kafayı. Üç kişi kaldı eğlenecek. Ha, son iki. Oo, Eyüp dakika okuyacağım mesajını. Şu an önemli bir yerdeyim. Aha son bir. Hadi ya eğlenin de gidelim evimize ya. Oh. Final mi verecek yine? Aa vermedi. Final vermedi. Normalde veriyordu üçüncü, dördüncü elde. Kayıp dileyim. Ben neredeyim? En solda. Hadi gidelim. Şeker eselim.
Bak yine bir kişi beni izliyor. Gayet iyi gidiyoruz. Ya şansıma... Hadi. Sağdan gitmek varken ben niye onunla uğraşıyorum ki mal gibi. Yes! Son altı. Final verecek. Ne finali? Hexering. Ya başlayacağım ben bu finale ya. O lan hoş geldin, hoş geldin. Teşekkürler. Ne yaparsın, ne var ne yok. Şu sol tarafa falan çıkamıyoruz mu ya?
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Ben bir davarım.
Oğlum ben mavi, mor plaka da var zannediyorum. Hexe şeydeki gibi. Evi güzelleştiriyorum. Burada yere atla.
Üstten daha rahat.
Ne şimdi? Aa, bizim adam tepeden gidiyor lan. Geç geç geç.
Çözmüş oyunu.
Aa. Aha birinci oldu vallahi. Çember geçmeci. Sevmiyorum ya. Evet ya. Çok kalabalık. Bir tık şansa kalıyor dediğim gibi. Aha.
Aha geçtim. Hayır. Hadi hadi hadi. Nice. Altın bizde olması iyi oldu. Sarılın elinden ekmeğini aldım. İhtimal elendi. Güzel. Birinci olursak zirvede bırakalım. Aha. İyi, bunda senle ben konuşuruz. Kolay olur.
Ben seni takip ederim.
Takip etmeyeceğim. Farklı farklı şeyleri aklımızda tutacağız. Oyuna sırtına taşıma eklenmiş, haberin var mı? H'ye basınca.
Ee, bin- ya yayından gördüm.
Sırtına H'ye basınca biri de S'ye basarsa onun sırtına biniyorsun. Kiraz, karpuz. Karpuz. Aha biri düştü. Kiraz. Karpuz. Kiraz, karpuz, portakal, üzüm. Kiraz, portakal, karpuz, üzüm. Aha, kiraz. Düştün mü Taylan?
He.
Şef, muz, vişne, portakal. Nice. İndik mi? Yes. Atladık. Bizim adam taşıdı bu sefer.
Ya bu adam oynuyor. Çözmüş oyunu. Map falan yapıyor baksana.
Bunlar niye olması lazım? Ve sürekli değilse bile ara ara oynatman lazım. Aha.
O ne oluyor?
Gezegen düşüyor. Oo, oo, oo. Arada kaldı. Taylan düşmeyin. Çok kötü arada kaldım ben. Oo. Herkes düşüyor lan. Baksana. İki squad kaldı. Aha biz sen de düştün. Yok lan sen değilmişsin o. Diğer adammış.
Ben düşmedim.
Onun da çantası vardı, karıştırdım.
Benim çantam daha iyi.
Oha üç dört kişi kaldınız lan. Diğerleri de elense birinci olacağız. <laughs> Aha biri gitti. Şunu eleyin, şunu eleyin. Taylan sen onu tut. Bizim adam kaçsın.
Aha lan elenmedi. Tıp. Allah belasını versin. Ah be. O da elense belki bu turdan birinci olacağız.
Hı.
Yine iki squad kaldık. Hadi bakalım.
Ne verecek sence map'i böyle şeylerde?
Bileyim hiç. Keşke futbol verse. Oo.
Bu ne?
Buz kırılıyor altındaki buz zamanla. Yavaş yavaş. Hexagon'un bir değişiği.
Tamam. Hmm. Dur adam tutam.
Hoş ya. Ben de niye böyle tek tek yürüyorsam. Aha, şu kaldı.
Tutar mı?
Şunu sıkıştırın. <laughs> Sıkıştır onu. Ben burada güvenli alan oluşturdum kendime. Rahat rahat takılacağım. Ben bunu tutacağım. Siz hayatta kalın yeter. Önünü kapatacağım, önünü kapatacağım. İşte bu.
Taşıyorum. Her zaman.
Üçümüz de hayattaydık. Neyin taşıyor?
En önde ben vardım.
Üçüncü win lan bir günde. Adam kostümü giydi.
Optimus Prime.
Ben Optimus Prime. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.